Tebrikler arkadaşlar. Çok güzel maç oldu. İlk yarı 0-0 bitti. İkinci yarı son 10 dakika açılıp galip gelmeyi bildiniz. Furkan, senle başlayalım.
Biz her zaman kazanmak için oynuyoruz. Disiplinden hiçbir zaman kopmadık. Hep de böyle devam edecek. Playoff'lar için mücadele edeceğiz.
Ahmet Kaptan, sen neler söylemek istersin?
Evet, bugün ilk yarı 0-0 bitti. Gerçekten çok tutuktuk bugün. İlk yarı hiç pozisyona giremedik diyebilirim. Ancak yine bahsettiğim gibi, her maçta bahsettiğim gibi savunma anlamında atakta durgun olsak da savunmada her zaman canlıyız. Gördüğünüz gibi bunu yansıtmaya çalışıyoruz. Allah'a şükür son 10 dakika 4-0 bulduk. Bundan sonra da devam edeceğiz. Buradan Molozlar iki takımına bir gönderme yapacağım. Kendileri biraz fazla konuşuyor. Fazla eminler kendilerinden. Çok güveniyorlar kendilerine. Onlar da bekliyoruz. Kuzey Adana'da defalarca kendilerine meydan okuduk. Ancak kabul etmediler. Tekrar okuyorum. Kuzey Adana'da çarşamba veya perşembe bekliyoruz. Eğer gelirseniz buradayız. Gelmezseniz sizi burada da yenebiliriz. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkesin ayağına sağlık.
Bundan sonraki maçlarda başarılar dilerim.
Teşekkürler.